Taze Fikir Grup Metaverse alemini sunar.
Gününüz aydın olsun. Ben Esen Girit Tümer. Metaverse Alemi programıyla tekrar sizlerle beraberiz. Bizi çok mutlu eden gelişmeler var. Sizlerden çok muazzam güzel geri bildirimler alıyoruz. Şu anda size yine Metaverse aleminin kapılarını araladığımız bu gizemli alem içerisinde çok kıymetli bir konuğum var. Konuğum Alemşah Öztürk. Hoş geldiniz değerli konuğum.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok sağ olun, çok teşekkürler.
Öncelikle Alemşah Bey, sizlerden Metaverse kavramının ne anlama geldiğini sizin görüşünüzle ben almak istiyorum sizlerden.
Metaverse aslında ilk kavram biliyorsunuz, üç boyutlu sanal dünya diye başlıyor. Bugün geldiği noktada Metaverse kelimesinin altında hem blockchain teknolojisi var, hem bir yaratıcı ekonomi var. Ama hani kısaca özetlemek gerekiyorsa bu yeni dünya nedir diye, ben üç boyutlu internet diye anlatıyorum. Çünkü insanların zihninde canlandırması daha kolay oluyor. Şu ana kadar biz internete nasıl giriyoruz? Ya cep telefonundan ya bilgisayardan hep iki boyutlu düz zeminlerden giriyoruz, yüzeylerden giriyoruz. Ama şimdi bu Metaverse ile beraber virtual headsetler sayesinde daha üç boyutlu bir internet deneyimi yaşamamız mümkün. Bu da internetle yaşadığımız her türlü deneyimi değiştirecek. Ne demek bu? Alışveriş değiştirecek, sosyalleşmeyi değiştirecek, dizi film seyretmeyi değiştirecek, oyun oynamayı değiştirecek, kitap okumayı değiştirecek. Özetle internetin hayatımızın içindeki şekli ve deneyim tarzı değişecek. Ve bugün başladığımızda bunu birazcık daha şey gibi görüyoruz. İşte gün içerisinde ara sıra takarım o headset'i, bir şeyler yaparım, üç boyutlu dünya diye. Ama benim hayalim önümüzdeki 20-30 yıl içerisinde gerçekten bizim internetle ya da eğlenceyle olan ilişkimiz tamamen üç boyutlu bir hale gelecek.
Harika. Peki herkesin biraz kafası karışıyor. Değişik kelimeler var. Özellikle ben Web 3.0 anlamına geliyor dediğimiz Metaverse alemi var ama bence biraz da dinleyenler için anlamalar açısından Web 3.0'ı duyuyoruz. Çoğu kişi de biraz bilmiş gibi veya anlamış gibi davransa da aslında Web 3.0'ın ne anlama geldiğini pek insanlar anlamıyorlar. O yüzden sizden biraz da Web 1.0 neydi? Web 2.0 neydi? Ne anlama geliyordu ve Web 3.0 ile beraber neye doğru evrildiğimizi paylaşabilir misiniz?
Tabii Web 1.0 yani internetin ilk başladığı zaman gerçekten işte e-ticaret ve daha internette her şeyin belli merkezlerde olduğu ve bizim de interneti daha çok bilgi almak için kullandığımız ve bu işte 90'lardaki .com dediğimiz patlamanın yaşandığı dönem Web 1.0. Web 2.0 biraz daha Facebook'la Sosyal medyanın büyüdüğü, mobil internetin öne çıktığı bir dünya. Web 3.0 şu an yaşadığımız dünya ise işte blok zinciri, paylaşmacı ekonomi ve insanların seyirci değil üretici olduğu, daha çok var olan, üretilen her şeyin yeni teknolojinin ve dünyanın içinde olduğu bir versiyonu. O yüzden de bu web versiyonuyla beraber artık deniyor ki sen bir seyirci değilsin. Yani bir tarafta üreten, bir tarafta tüketen yok. Herkes beraber üretecek. Sen üretilen her şeyin bir parçası olacaksın. O yüzden Web 3 ile ilgili benim en sevdiğim tanımlardan bir tanesi müşterinin değil, iştirakçilerin ve ortakların olduğu bir internet versiyonu diye anlatıyorlar. Ben de ona çok inanıyorum. Çünkü bu internet aynı zamanda bu versiyon aynı zamanda insanları üretmeye de itiyor. Çünkü sana diyor ki bak işte bu yeni yapıların hepsinin parçası olabilirsin. İşte Metaverse tarafında da Sandbox gibi bir platform var mesela, Metaverse platformu. Diyor ki işte bu dünya açık, al sana araçlar. İstiyorsan NFT üret, sat. İstiyorsan kendi evini tasarla, istediğin gibi içinde yaşa. Tamamen sana kalmış diyor. Yok ben uğraşmak istemiyorsam buyur burada pazardan istediğini al diyor. O yüzden de bu yeni internet biraz daha insanların üretmesi, kendilerini istedikleri gibi ifade etmelerine izin veren ve bu sayede de hani sadece kenarda oturup seyretmek değil de bizzat aksiyonun içinde, bu yeni değişimin içinde olma şansı veren bir web versiyonu.
Çok güzel tanımladınız. Bunu biraz daha nasıl dile getiriliyor? Merkeziyetçi yapıdan uzaklaşan bir yapıya geliyor.
Aynen.
O yüzden de çok güzel tarif ettiniz. Web 1.0'da biraz daha serverlara bağlı olan bir yerden daha çok tek taraflı iletişimin olmadığı.
Aynen.
Web 2.0'da platformların geldi hayatımıza.
Evet.
Instagram'ların, sosyal medyanın, Facebook'la beraber zamanında iletişim vardı. Web 3.0'da ise 1 ve 2'de gördüğümüz data hiyerarşinin kırıldığı, data demokrasiye geçilmiş olduğu, merkeziyetçi yapının olmadığı bir yapıya geçiyorsak eğer.
Çok doğru.
Sorum şöyle geliyor. Bununla beraber şu anda burada kripto varlıkların, blockchain'lerin, NFT'lerin olmuş olduğu bu merkezi yapının olmadığı bir yerde, bu işin bir de siber güvenlik bacağı da var aynı zamanda.
Tabii.
Buranın nasıl evrildiğini, çünkü insanlar da ne kadar eleştirsek de merkezi yapı bir insana güven veriyor. Bankaların olduğu bir yerden artık kripto varlıklara geçmiş olduk.
Doğru.
Bu geçişin merkeziyetçi olmadan da bizi kendimizi, kullanıcıları iyi hissettiren nasıl yöntemler olması gerekiyor, yollar olması gerekiyor?
Yani güvenlik tarafında tabii aradaki fark şu. Dediğiniz gibi merkeziyetçi bir sistemde data da ya da kaynaklar da ya da değerli varlıkların hepsi belli yerlerde saklanıyor. İşte banka bunlardan bir tanesi. Ya da işte server bilgi ise server bunlardan bir tanesi. Ama şimdi yeni versiyonda data zincirde tutulduğu için, blok zincirinde tutulduğu için dağıtılmış bir şekilde ve aradaki belli nodlarda sıkıntılar olsa da toplam data korunuyor. Ama bu demek değil ki biz güvendeyiz. Biz bu versiyonda, bu internette ya da blok zincirinde öncelikle kendi güvenliğimizden sorumluyuz. Çünkü çok yeni bir dünya bu.
Evet.
Kurallar yeni konuluyor. Güvenlik sistemleri yeni tanınıyor. O yüzden aslında çok bir güvenlik yok şu an. Yani siz kendinizi korumuyorsanız kimse sizi korumuyor. Aslında bu öyle bir dünya. O yüzden de birinci öncelik kullanıcının bilinçli olması. Kullanıcının kendini nasıl koruyacağını öğrenmesi. Ve burada bütün mesele sadece teknoloji ile saldırılmıyor. İşte sosyal mühendislik dediğimiz, hani seni böyle yavaş yavaş kandırarak ikna eden birçok farklı teknik de çıktı. O yüzden bu dünya biraz diyor ki ne yaptığını daha fazla bil, kendini nasıl koruyacağını bil, bilgisayarına kurman gereken şeyleri kur, şifreleri sağa sola yazma, düzenli olarak değiştir, işte two factor authentication mutlaka kullan gibi, hani ne diyelim, temelini sağlam tut diye seni zorluyor biraz.
Bence çok güzel. Zaten bizim programın amacı da bilinçlendirmek. Yani insanlar için önce buradaki karışık kelimelerle, özellikle yabancı lisanda kullandığımız o jargonlarla beraber karışık.
Kesinlikle. Evet.
Ve insanlar algılamıyorlar ve korkuyorlar. Ben hep şöyle örnek veriyorum.
Doğru.
Bir tsunami geliyorsa ondan korkup göz ardı edeceğimize o dalgalarda sörf yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ne kadar bilinçli olursak faydası olacak gibi düşünüyorum ben de.
Kesinlikle.
Peki siz bu konuda hem girişimcisiniz hem de reklam ajans sahibisiniz, bununla beraber çok güzel adımlar da atıyorsunuz. Ben bizi dinleyenlere nereden başlamaları gerekiyor? Bilinçlendirme kısmını, evet ben bunu merakım da var, ilgim de var. Nereden başlamalarını hem bireysel hem kurumsal yapmalarını tavsiye ediyorsunuz?
Yani şimdi bugünkü internetin en büyük güzelliği bilgi her yerde ve bilgiye erişimimiz çok rahat. Bugün işte NFT, Metaverse konularını öğrenmek istiyorsan yapman gereken şey bir Twitter hesabın olması lazım ki Twitter'da doğru insanları takip edip bu konuyla ilgili onların günlük paylaştığı şeylerden bir şeyler öğrenmek. Diğer tarafta da YouTube aslında baktığında. YouTube'a girdiğiniz zaman bugün Metaverse ile ilgili, NFT'lerle ilgili, blok zinciriyle ilgili inanılmaz data var, inanılmaz öğrenebilecek şey var. Onun dışında da birçok işte dünyadaki büyük üniversite bu konularda bedava online eğitimler açtılar. Öğrenmek istiyorsanız çok rahatlıkla eğitimler de var.
Evet, evet, evet.
Ama ben birazcık da şöyle bakıyorum. Temel bilgileri aldıktan sonra ve temel dünyayı öğrendikten sonra geri kalan her şey sizin kendi denemenizle alakalı. Hani işte bir sanatçıysanız NFT yapmayı öğrenmenin en iyi yolu NFT yapmak.
Hı hı.
İşte bir oyun geliştiricisiyseniz blockchain dünyasında bir oyun yapmak nasıl oluyormuş? Yani deneyerek öğrenebiliyorsunuz. Öteki taraftan daha spesifik bir konuda işte ben 3 boyutlu modelleme öğrenmek istiyorum. Ben işte smart kontrat, akıllı kontrat yazmayı öğrenmek istiyorum. Gene bunlar için internette eğitimler çok var. Çok rahatlıkla ulaşmak mümkün. Burada en önemli olan şey gerçekten öğrenmenin peşinde koşmak.
Evet.
Çünkü konu çok yeni olduğu için sürekli yeni bir şey çıkıyor.
Yani bundan bir ay öncesine kadar hiç görmediğimiz, aa olur mu diye düşündüğümüz şeyler bugün bizim için çok normal olabiliyor. Çok hızlı değişiyor dünya. Bu yüzden insanlar öğrenmek istiyorlarsa hemen Twitter, YouTube birazcık araştırmayla girişebilirler.
Tabii ama buradaki en önemli faktör çok bilgi bombardımanı var.
Doğru, doğru.
Yanlış bilgi, yanlış yönlendirme de var. Eskiden bilgisayarlı kelimesi başına gelir. Sonra yapay zeka bir şekilde fenomen oldu.
Tabii.
Şimdi metaverse'lü konseptler var. Kişilerin biraz da bunu ayrımını, eğitimlerini alsa bile okur yazar olmaları bu anlamda ayrımına varmalarındaki oradaki vereceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Evet. Şöyle şimdi Metaverse konusunda şu an belki fark etmişsindir bir şey çılgınlığı var. Arsa çılgınlığı var.
Evet.
İşte biz de o siteden mi alalım, bu platformdan mı alalım diye. Benim orada tavsiyem acele etmemeleri. Çünkü şu an birçok platform var. Ama bu platformlar arasında mesela en büyüğü, açık arayla en büyüğü Sandbox. Ve Sandbox'ın bile hani kullanıcı sayısı çok küçük rakamlarda yani.
Tabii.
Hani yüz binlerden, yüz binlerin altında sayılardan bahsediyoruz. Aktif kullanıcı sayısını. O yüzden de baktığımız zaman bu iş daha çok başında. Yani kendimizi şöyle hayal edebiliriz.
Çok başında. Emekliyor daha, emekleme aşamasında.
Hani işte Mona Lisa'yı düşünün. Biz şu an bayağı mağarada duvara çiziyoruz. Yani o kadar fark var şu an. O yüzden Metaverse gerçekten hani biz o mağarada duvara resim çizme seviyesindeyiz şu anda. Metaverse evreninin gelişme anlamında. O yüzden erken karar vermemek lazım. İşte arsacılık çılgınlığına illa gireceklerse Sandbox'tan alsınlar.
Evet.
Çünkü Sandbox nispeten en çok kullanıcının olduğu ve devam etme ihtimali en yüksek olan platform.
Evet.
Ama onun dışında mesela şeyi çok görüyorum ya, işte Trabzon'u aldık, Trabzon stadyumunun üzerine Fenerbahçe'de bayrağı diktik falan.
Evet.
Gerek yok onlara çünkü o platformların nereye gideceği, kalıp kalmayacağı hiç belli değil.
Tabii. Yeni dünya, yeni evrenler oluşturuyor. Köprülerin daha oluşmadığı bir içerisinde de olduğumuzdan dolayı da.
Aynen. Daha büyük markalar girmediler.
Tabii.
Yani şu an işte Meta hayatımızda var ama bunun dışında işte Microsoft gibi, Sony gibi, Amazon gibi, Apple gibi markalar daha bu dünyaya girmediler. O markalar bu dünyaya girdiği zaman, o markalar kendi büyük bütçeleriyle bu konuya yatırım yaptıklarında o zaman bu oyun çok değişecek. O yüzden biraz daha bekleyip görmek, şu an suları test etmek, neler olduğunu anlamak çok önemli.
Evet. Bu çok güzel. Mesela şu anda biraz aceleyle bir eyleme geçmeden önce biraz daha beklenilmesi konusunu tavsiye ediyorsunuz.
Evet, evet kesinlikle.
Ve bu çok kıymetli çünkü oradaki var. Yan bir şeyleri geç kalıyorum duygusuyla yaptığımız reflekslerden biraz imtina etmemiz gerekiyor diye anlıyoruz.
%100, %100.
Çok teşekkür ederim. Sohbet harikaya teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Teşekkürler. Ben bir sonraki konuğumu almak istiyorum. Birazdan tekrar sizlerle beraberiz. Elif Dağdeviren'i ağırlayacağız. Teşekkür ederiz.
NFT tamamen sanata bağlandı. Ama NFT sadece bu değil. İstanbul satılıyor, bas bas bağırıyorlar. Satılıyor da hangi İstanbul satılıyor? Herkes bana diyor ki birdenbire nereden çıktı bu? Birdenbire çıkabilir mi böyle bir şey?
Tabii, tabii.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi çok severek takip ediyorum. Çok değerli, kıymetli kadın liderlerdensiniz. Özellikle teknoloji alanında ilk internet sitesi olanlardansınız. Çok hakikaten çok büyük bir, çok ilk öncülerdensiniz bu anlamda.
Evet.
Hem ayağınıza sağlık, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Ben de size hayırlı olsun diyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir konu seçtiniz kendinize.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ben özellikle Elif Hanım'ın sizin Metaverse konusundaki kendi görüşünüzü, kendi tanımınızı merak ediyorum. Nasıl tanımlıyorsunuz, bu alemi nasıl görüyorsunuz?
Aslında o kadar güzel bir soru sordunuz ki çünkü öyle bir şey oldu ki herkesin kendi tanımı var artık Metaverse ile ilgili.
Evet.
Çünkü daha ortada yok. Metaverse aslında herkesin tahmin ediyorum söylediği benzerdir. Web 1.0, Web 2.0, Web 3.0 dediğimiz alemin kapısının açıldığı ortam. Fakat şu anda henüz inşa edilmeye başlandığı için yani elimizde gözle görülür kısmı çok ufak. Dolayısıyla insanların kafası biraz karışık bu konuda. Metaverse filmlerden örnek vermeyi çok sevmiyorum ama bir film yapımcısı olarak aslında tam ilerideki hali Matrix filmi diyebiliriz.
Hı. Evet. Evet, evet.
Zaten orada da o gözlüklerin takılması, o alemlere aslında elektronik olarak geçiyor olmak ve orada bitlerle, bir sıfırlarla muhatap oluyor olmak bize aslında alemle ilgili bir fikir veriyor. Şu anda altyapılarını oluşturduğumuz için eğer gözlüğünüz yoksa gördüğünüz şey ilkel bir iki boyutlu çizgi film gibi duruyor. Ama gözlüğü taktığınız vakit o üç boyuta döndüğünde aslında biraz anlamaya başlıyorsunuz. Metaverse bu dünyada yaşadıklarımızın tamamen hemen hemen ikizini, yani bizim bu dünyada hem yaşadıklarımızı hem hayal kurduklarımızı öbür dünyada inşa edebileceğimiz, öbür dünya deyince yanlış anlaşılıyor bu arada.
Evet.
Aynı burası gibi bir evren. Şimdi bir tek evren de değil, bir sürü evren buluşuyor. Aslında meta da değil, meta öte demek ya, Türkiye'de meta aynı zamanda mal mülk demek anlamına geldiği için kafa da karıştırıyor.
Hı hı. Çok doğru. Evet. Çok doğru.
Öte evren diye çevirebiliriz. Aslında bu multi, yani çoklu evrenler topluluğu. Yani bu mesela, evet şimdi İstanbul'da İstanbul satılıyor, bas bas bağırıyorlar.
Paralel evrenler. <laughs> Evet.
Satılıyor da hangi İstanbul satılıyor? Önemli olan hangi İstanbul'un satıldığı veya inşa edildiği değil.
Hı hı.
Hangi inşa edilecek İstanbul'u birden çok olabilir çünkü adı İstanbul olan yer. Community'nin nerede buluşacağı önemli.
Çok doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla bugün istediğiniz yere alın veya istediğiniz yer satılmış olsun. Yarın bir X kişi başka bir İstanbul yapar. Öyle bir pazarlama iletişimi yapar ki, işte şimdi adını söylemeyeyim, bir sürü alışveriş yaptığımız site var. Bunların birçoğu başladığında onlardan daha güçlü markalar vardı. Bazılarının şimdi adları bile geçmiyor.
Çok doğru.
Sonradan başlayanlar bir community yarattılar, bir ortam yarattılar, trafik yarattılar, avantajlar sunlar ve biz hepimiz oradan alışveriş etmeye başladık.
Sizin görüşünüze göre şu andaki durum tespiti ve önümüzde ufkumuz açık ve Matrix filmi de her zaman tartışılan bir konu. Birçok filmler var. Inception'lar, Matrix'ler vesaire, Interstellar'lar gibi.
Evet.
Çok kıymetli, bize onlar da sinyallerini veriyor zaten.
Tabii.
Bu görüşte Elif Hanım'ın sizin şahsi görüşünüz, Türkiye bu durumda nerede?
Ve nereye doğru evrildiğimizi görüyorsunuz? Sizin şahsi görüşünüzü almak istiyorum.
Şimdi ben aynı zamanda film yapımcısı olduğum için filmlerle ilgili konuşmalar yapmaya gittiğimde hep şunu söylüyorum. Sinema bize aslında özellikle Amerikan sineması gelecekte başımıza gelecekleri hazırlamak için de var bir yandan.
Hı hı.
Yani alt sinema okumalarını yaparken.
Aynı görüşteyim. Subliminal mesajlar veriyorlar bize.
Aynen öyle. Bizi hazırlıyor her şey.
Evet, evet, evet.
Yani kadının politikadaki gücünü hazırlıyor, iş hayatındaki gücünü hazırlıyor, toplumdaki model değişimlerini hazırlıyor.
Tabii.
Aynı şekilde Metaverse dediğimiz bir başka, yani teknolojisinin altyapısı aslında çok uzun yıllardır. Herkes bana diyor ki birdenbire nereden çıktı bu?
Hı.
Birdenbire çıkabilir mi böyle bir şey?
Tabii, tabii.
Yani internetin iyisinin noktasının konulduğu günden beri hayali kurulan ve planlanan ve çalışılan bir konu. Ama teknoloji ve altyapı hızı gelişmeden bugünlere gelmek mümkün değildi. Onun için 1, 2, 3, 4 diye gidiyor.
Tabii, tabii.
Aslında biz şimdi 3'e hazırlanırken 4'ün altyapısı kuruluyor öbür tarafta. Dolayısıyla Türkiye ilk internet başladığında, yani ben 98 yılında kurdum netbul.com'u. 98 yılında dünyada biliyorsunuz bu GSM operatörleri vardı. 3 büyük yoktu o zaman, 2 büyük vardı.
Çok iyi hatırlıyorum. Tabii, tabii, tabii.
Babam onlardan birinin başındaydı.
Hı hı.
Biz Barcelona'daydı o sırada GSM World Congress gittiğimiz vakit Türkiye biz 95'lerde falan gidiyorduk babamla.
Hı hı.
O sıralarda çok ciddiye alınan bir ortam yoktu Türkler için.
Hı. Hı hı.
Ama 98-99 özellikle 2000 yılındaki gittiklerimizde Türkiye'nin stendi, toplantı alanları önden dolardı ve çok ciddi kuyruk olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye Amerika'dan bile çok daha önce GSM'de ileriye gitti aslında. Amerika Avrupa'dan da sonra geldi.
Çok büyük adımlar attı. Evet.
Dolayısıyla şimdi Metaverse'de de NFT, Metaverse, blockchain gibi konularda Türkiye ilk üçün içinde.
Muazzam.
Türkler şimdiye kadar geri kaldıkları veya yeterince hızlı olamadıkları konuların haricinde teknoloji konusunda son derece ileri. Şimdi benim burada mesela heyecanlandığım konu, herkesin gene eminim söylediği merkeziyetsiz meselesi var. Bunu anlamıyor şu anda insanlar, konvansiyonel düşünen insanlar. Ama Metaverse sadece bir internetin ileriye gitme teknolojik devrimi değil, aynı zamanda varoluşunda bir devrimi.
Değil.
Yani çok uzun yıllardır nasıl sanayi devrimi oldu, olmaz zannedilen birçok şey oldu. Nasıl demokrasi devrimi oldu, olmaz zannedilen birçok şey oldu. Şimdi de yepyeni bir devrim geliyor. Yani kamusal alanda, hukuki alanda, etik alanda, varlık anlamında, yani düşünebiliyor musunuz? Belli bir süre sonra ben doğum belgemi veya araba satışımı herhangi bir noter veya devlet kanalıyla yapmak zorunda olmayacağım. Çünkü ben noterdeki evrak yandığı vakit yokum. Babam beni Aziz Nesin yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Nüfus cüzdanı çıkarttırmadıysa varken yok olamam. Orada blockchain denen sistemin içinde benim bütün varlığım bir koca halka ile el ele tutuşmuş insanlar halkasıyla kanıtlı hale geliyor. Ve ben bunu çok kıymetli biliyorum ve kamusal, governmental dediğimiz yönetimlerden Hukuki ve bürokratik ve corporate, kurumsal yönetimlere kadar her şeyde yepyeni bir dünya bizi bekliyor.
Çok kıymetli bir yere varacağım. Sizin de önderliğiniz var bu anlamda. NFT'ye bağlayacağım ben de.
Evet.
Siz burada NFT'nin tanımını, Sine Elif'in tanımını almak istiyorum. Elif Hanım hakikaten <laughs> NFT nasıl tanımlıyor, onu nasıl görüyorsunuz?
Ben NFT'ye şöyle bakıyorum ve biz de beraber aynı kafada baktığımız için. NFT tamamen sanata bağlandı algı olarak birçok insanda. O da fotoğraf, illüstrasyon ve işte bu daha anarşist bakan diyeyim, maymunlar ama başka bir şey anlatıyor, hikayesi olan genç, dinamik bir dil. Ama NFT sadece bu değil. NFT bu bahsettiğimiz Metaverse dünyasını oluşturacak her bir elemanın adı aslında.
Tabii.
Yani oradaki sandalyesi de, masası da, oluşacak yani avatarınıza alacağınız kıyafet, her birinin adı NFT. Bunların hepsi belki çok benzerleri olacak. Yani aynı avatara aynı ceketi alabileceğiz. Yani almak zorunda kalacağız. İşte belki sadece 100 tane opsiyon olacak ama her aldığımız bize ait olmuş olacak. Yani NFT aslında dünyayı oluşturan bütünlerin tamamının adı. Her bir nesnenin, bugünkü burada gördüğümüz her bir nesnenin adı. Niye sanatla ve popüler kültürle patladı? Çünkü şu anda iki tane nedeni var. Birincisi, o dünya oluştuğunda aslında sahip olacağımız her konu, oyunların içinde var olan her konu, oyundan patlıyor ya bir sürü şey artık yeni dünyada. NFT'ye bağlanabilir ve orada bir ekonomi, yeni ekonomi oluşuyor. Şimdi bu yeni ekonominin var olması o ekonominin içinde çalışanlar için çok önemli. Dolayısıyla oradan kazandıklarını oraya yatırıyorlar. Ve yatırdıkları konu da alttaki teknolojik altyapı olduğu kadar onu, çünkü biz ilgilenmiyoruz onunla. Biz, yani ben işin storyteller'ı, iletişimcisi, hikayecisi neyse onları olarak ben üstte dünya, görünen dünya ile ilgileniyorum. Ve herkes aslında komüniteler, topluluklar görünen dünyanın içinde var olur.
Çok doğru.
Dolayısıyla da NFT bu dünyayı yaratmak için var. O ekonomi oluşsun diye var.
Peki ekonomiden konu açıldığı zaman bir şey söylemek istiyorum. Şu anda mesela örnek vereceğim. Markaları söylemeyeceğim ama A markası, yabancı bir markanın gerçekten reel bir çantası 10 liraysa NFT'si 15 lira olabiliyor. Yani sizin dokunabildiğiniz bir ürün, sanat eseri bile olsa veya herhangi sandalye, masa olsa, çanta olsa, reel değerinden dokunduğum, kullandığım, hayatımda olan maddenin olmadığı bir yerde dijital bir alem içerisinde çok daha değerli olması, hatta tartışılıyor.
Doğru.
Bu film bu kadar olur mu, arsa böyle olabilir, bu çanta bu kadar diye. Oradaki rakamların bu kadar fiktif yukarılarda konumlandırılmasındakinin arkasında ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben Elif olarak Louvre'daki Mona Lisa'yı görmek için Paris'te 4,5 saat bekledim. Önce müzenin kapısı, sonra bloğun kapısı, bilet kapısı, odanın kapısı, odaya girdim.
Tabii.
Japonlar, Koreliler gidene kadar şu kadarcık bir şey önüne geldiğimde böyle kaldım.
Tabii.
Sonra itile kakıla salondan çıkartıldım. Mona Lisa'yı gördüm diye huşu içinde müzelerden çıkarken o müze dükkanları, girin müze dükkanına, her taraf Mona Lisa. Tişörtün üstünde, işte bu kahvenin üstünde, çıkın Paris sokaklarında herkes Mona Lisa boyuyor.
Tabii. Ekosistem var çünkü orada. Tabii.
Ama esas Mona Lisa için bu kadar uğraşıyoruz. Ona paha biçilemiyor. Bu 5 euro, öbürü 2 euro. Gidin kendiniz gülümserken Mona Lisa'yı oturtuyorsunuz. 20 euro.
Tabii.
Yani neden onlarda Mona Lisa olduğu halde, hatta bazıları muhteşem sanatçıların yaptığı, yani sokak sanatçıları ama çok yetenekleri var. Olduğu halde müzedeki eşsiz, benzersiz ve paha biçilemez. Aynı şey NFT, çünkü Leonardo da Vinci, çünkü yüzyıllar, çünkü o, çünkü bu.
Tabii.
Aynı şeyi NFT'ye uyarladığınızda, evet screenshot'ını alabilirsiniz, yükleyebilirsiniz ama aynı şekilde Mona Lisa'nın replikasını alıp evinize de asabilirsiniz. Ben asmam mesela orijinal olmayan bir şeyi.
Tabii tercih etmeyebilirsiniz tabii.
Tercih etmem. Yani orijinalini alamıyorsam alabildiğim orijinal bir şey asarım evime. NFT de aynı böyle bir şey, yani o akıllı kontrat dediğimiz şeylerle bir eserin unique, özel, o ressama, o fotoğrafçıya, o tasarımcıya ait olduğunu kanıtlıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla da bu, üstelik de telif dediğimiz, benim mesela yapımcı olarak yine çok hassas olduğum bir konu. Figürasyona kadar kayıtlı ve ücretini alıyor olması lazım. Telif çok kıymetli bir şeydir çünkü emek hırsızlığına acayip karşıyım çünkü benimki de çok çalındığı için.
Gayet anlıyorum tabii.
Düşünebiliyor musunuz ki ilk defa aynı şimdi müzik kuruluşlarının yaptığı gibi bir ressam kendi eserinden ölene kadar, torunlarına kadar, o eser yok olana kadar, ki yok olma ihtimali yok, eserin sahibine bağlı, bir kontratla her satıldığında hakkını almaya devam edebilecek. Ben bunu çok kıymetli buluyorum.
Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Size sohbet muazzam.
Çok teşekkürler.
Doyamadım. Çok kısa süremiz var ama ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Aynen.
Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar beraber.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir program yaptınız ki insanlar bilinçlenebiliyorlar.
Kesinlikle. Siz de aynı şekilde dernek aynı şeyleri yapıyorsunuz çünkü. O yüzden ayağınıza sağlık diyorum tekrar.
Çok sağ olun.
Değerli seyirciler, tekrar teşekkür ediyoruz. Çok çok kıymetli konuklarımı ağırladım. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Taze Fikir Grup Metaverse alemini sundu.